Nefret söylemlerine maruz kalmıştır. Kamu görevlileri müsabaka öncesi havai fişekler eşliğinde başlayan bu fiilleri engellemeye yönelik yeterli önleyici tedbirleri almamıştır. Fiili gerçekleştirenler hakkında yargı makamlarınca da herhangi bir adli süreç başlatılmadığı gibi yaşananlara yönelik kamu otoritelerince önleyici ve tepki gösterir bir beyan ve açıklama yapılmamıştır. Bu tepkisizlikten alınan cesaret de bir sonraki gün müsabaka esnasında kabul edilmeyecek vahim nitelikte ve suç teşkil eden saldırılar ve fiiller icra edilmiştir. Amedspor futbolcu ve teknik heyetinin sahaya ayak bastıkları ilk andan stattan ayrıldıkları ana kadar Bursasporcu futbolcuların, teknik görevlilerinin ve seyircilerinin fiziki ve sözlü saldırıları ile yine seyircilerinin nefret ve hakaret içerir tezahüratlarına maruz kalmıştır. Özellikle 1990'lı yıllarda işlenen faili meçhul cinayetler ve zorla kaybettirmelerle anılan paramiliter güçlerin sembol isimlerinin ve yine zorla kaybettirmelerle anılan Toros resimlerinin tribünde açılarak sergilenmesi organize bir kötülüğü ve iradeyi açığa çıkarmıştır. Kürt toplumunun hafızasında bütün karanlığıyla yer edilen bu sembollerin bir futbol müsabakası esnasında sergilenmesiyle verilmek istenen mesaj ve tehditle yaratılmak istenen korku atmosferinin farkındayız. Kürtlere yönelik bu tehdit ve pervasızlık 1990'lı yıllarda bölgede görev yapmış ve isimleri pek çok ağır insan hakları ihlalleriyle anılan fail konumundaki kamu görevlilerine yönelik cezasızlık politikasından beslendiğini ve cesaret aldığını da çok iyi bilmekteyiz.